Baylar selam. Doktor Redpill. Sizden gelen kısa soruları cevaplıyorum. Ee, soru şu: erkekten çok fazla ilgi bekleyen kadınlar ile ilgili yorumunuz nedir? Hocam, nasıl davranmalı? Falan filan. Şimdi şöyle, e, kadınları hayatımızda istiyor muyuz? Tabii ki de istiyoruz. Kadının en büyük beklentilerinden bir tanesi erkekten ilgi ve alakadır. Onunla devamlı ilgileniyor, ilgileniliyor olması. Attention, yani ona ilgi. Rollo şöyle der: Attention is the coin in the realm of the woman world. Ne demek bu? Yani ilgi ve alaka kadın dünyasındaki geçerli para birimidir der. Metaforik olarak söylüyorum. Metafor veya abstrakt düşünceye sahip olmayan insanların anlaması birazcık zor olacaktır. Yorumlara <laughs> değişik yorumlar geliyor ama öyle değil. Gerçekten öyle, yani kadın için önemli olan e, ilgidir ve en çok kadınlar arasında da ilgi gören kadın olmak isterler. Yani e, en çok erkekler bana ilgi gösteriyor. Çünkü ben en üst kadınım. Kendi arkadaşları arasında bile yarışırlar kadınlar. Tabii bu ilgiyi eskiden e, almak için kadınların bazı şeyler yapması gerekiyordu. Feminitenin yüksek olması, davranışları, toplumda bir yer olması filan. Bu eskiden, eski dünyada kaldı yani. Bu milattan önce de kaldı diyeyim. Bayağı bir eski. Geçen yüzyıl desek belki daha iyi olacak. Hatta geçen milenyum. Şimdi sosyal medya var. Kadınların çok büyük bir kısmı zaten o ilgiyi sosyal medyadan alıyorlar veya almaya çalışıyorlar. Ama aldıkları ilgi bile yeterli olmuyor. Onun için daha fazla ilgiyi nasıl alabilirim diye uğraşıyorlar. Aslında çok fazla ilgi olması kadında bir bağımlılık yaratıyor. Yani bugün işte Instagram'a resim koydum. Totom'un resmini koydum. Totom'un resmini on bin kişi beğenmiş ama bir baktım arkadaşımınkini on beş bin kişi beğenmiş. Nasıl daha da yükseltebilirim diye. Çok artık böyle birbiriyle yarış haline girdiler. Çok fazla ilgi, e, alaka almaya çalışıyorlar. Şöyle, kadın tabii ki normal yani hayatta biraz ilgi alaka beklemesi, erkeğinin onunla ilgileniyor olması, erkeğinin ona zaman harcıyor olması kadın için önemli bir şey. Kadının beklediği bir şey. Bir yere gittiğiniz zaman filan konuşmuyorsanız kadınla, belki kendi işinizi yapıyorsunuz, kitap filan okuyorsunuz. Kadın diyor ki ya benimle konuş diyor, benimle biraz <laughs> ilgilen filan diyor yani. Der. Der.
Hakkı da yani sonuçta o da var. Ama işin tabii e, dengesi çok önemlidir. Yani bu kadar ilgi alaka göstereceğim diye. Şimdi çok geniş bir konu aslında. Küçük bir konu gibi geliyor ama. Bir, bu kadar ilgi alaka göstereceğim diye çok aşırı bir zaman kaybına girmemeniz lazım. Yani şu değil, her şeyin bir denge içinde olması lazım. Yani tabii ki zaman harcayacaksınız. Eğer böyle sadece öp buddy'niz falan değilse, ki belli bir zaman sonra öp buddy'ler bile e, sizden ilgi ve alaka isteyeceklerdir. Kadın buna evrilir kafada, yani o duygusal bağı kuraraktan bu ilişki nereye gidiyor filan tarzı modele bile geçmeye çalışır. Bu ayrı bir şey. Şimdi anlattığım kadarıyla zaten dikkat ederseniz kırmızı haptaki ve kadın doğasındaki davranışlar ve buna karşılık erkek davranışları çok büyük bir algoritma. Bu algoritmayı öğrenip <laughs> çözdüğünüz zaman <laughs> hayat gerçekten çok kolaylaşıyor. Anlayan insan için tabii. Şimdi ilgi alaka tabii ki vereceksiniz, ilgileneceksiniz ama çok zaman kaybederek, zaman kaybederek yapmamanız lazım bunu. Yani zaman, birlikte zaman geçirmek, insanların birbirine bağlanması açısından, o bağ açısından güzel bir şey olabilir. Ama tabii işin ee, nasıl diyeyim, bokunu çıkarmamak lazım. Şöyle de yapabilirsiniz. Mesela kız der ki ben işte gidip kafeye otur, kafeye gidip oturmak istiyorum. Genelde çoğu kadın pek fazla böyle yani sosyal aktivite özelliği olmayacaktır bunların. Böyle hobileri falan olmuyor genelde bunların çoğunun. Özellikle gençlerde daha çok böyle kafeye gidip işte kahve alıp e, Instagram'larında oynamak istiyorlar. Hayatlarını böyle geçirmek istiyorlar. Bu korkunç bir zaman kaybı. Yani bırak, eğer kadın öyle bir zaman kaybına girmek istiyorsa tabii ki olabilir. Girsin öyle bir zaman kaybına, hiç problem değil. Ama sana zaman kaybettirmemesi lazım. İş sıkıntı orada. Mesela onu yönlendirebilirsin veya dersin ki yürüyüşe çıkalım. Yani daha böyle size, kendinize uygun bir aktivite yapabilirsiniz. Zaten sizin çerçeveniz içinde olan kadın, zaten sizin çerçeveniz içinde olan kadın bu sizinle bu tarz aktiviteleri yapmaktan çok büyük mutluluk duyacaktır. Onun için zaman kaybı gibi olmaz. Ortak bir şey yapmış olursunuz. Karşılıklı illa sen ona bir kraliçe gibi ilgi alaka göstermektense aslında ortak bir şeyi yaparak bir paylaşım yaşamış olursunuz. Bu daha uygun olacaktır. Ee, ama tabii illa şuraya gidelim, illa buraya gidelim. Yani kendini böyle devamlı gezdirten kadın modeli varsa baştan söylüyorum. O direkt zaman kaybı. Hiçbir şey var. Bu korkunç bir zaman kaybı. Hiçbir yere gitmez. Sadece işte kızın e, bazı güzelliklerinden <laughs> faydalanmak için yani. O da sizin bazı güzelliklerinizden faydalanıyor. O sizin daha çok, yani öyle tip kızlar var. Sizin böyle duygusal boyutunuzdan faydalanıyor filan. Siz de onun e, daha çok böyle nasıl diyeyim, tensel boyutundan faydalanmak istiyorsunuz. Böyle ilişkiler var. Ben dedim diye olmadı. On binlerce senedir zaten var. Dikkat ederseniz <laughs> ben yaratmadım olayı yani, farkındaysanız. Tamam mı? Kuralları da ben koymadım. Sadece anlatıyorum ben. Yani. Analiz ediyorum.
Ee, bu tarz ilişkilerde bile çok fazla vakit kaybı olmaması lazım. Ama kadın her zaman ilgi, alaka, ilgi. Bir de şöyle bir durum var. Çok fazla ilgi, alaka müptelası olan kadınlar var. Bunlar tamamen bir kırmızı bayrak olarak görebilirsiniz. Neden? Yani kadınla ilgileniyorsun, bir şeyler yapıyorsun ama kadın yetmiyor. Senin ona verdiğin zaman ve ilgi yetmiyor. Devamlı pohpohlanmak istiyor. Devamlı beğenilmek istiyor. Ve ne yazık ki bu sosyal medyada işin hakikaten boku çıkmış durumda. Ee, ilgi alakayı almak için yapıyorlar. Mesela şöyle de diyebiliyor kadınlar ki bu tamamen çok patolojik bir şey, bunu, bunu söylemesi bile. İşte sen bana ilgi göstermediğin, diyorsun ki ulan diyorsun ya Instagram'a girmişsin, ee, ne kadar <laughs> etsel resim varsa koymuşsun yani. Bütün dünya artık senin <laughs> neye benzediğini biliyor vücut oranları olarak. Bunları kaldır yani, bu nasıl bir şey filan. İşte sen bana ilgi e, duymadığın için ben bunu yaptım filan diyebiliyor. Daha da üst boyutu aldatma boyutuna girebiliyor. Bu sefer yine suçu size atacaktır. Bana ilgi alaka göstermediğin için ben başka arayışlara girdim filan. Yani bir şekilde ihale zaten size çıkar. O ayrı bir konu da. Bu kadar ilgi ve alakaya muhtaç kadınlarda genelde çok ciddi özgüven problemleri olacaktır. Zaten altında vardır ve ilgiyi alakayı bu şekilde alıyordur. Ve ne yaparsanız yapın sizin vereceğiniz ilgi ve alaka asla onu tatmin etmeyecektir. Her zaman daha üst boyuta geçecektir. Ve baktığınız zaman zaten bu fazla miktarda ilgi, tabii insanlarla tabii ki konuşuyorsun, telefonda konuşuyorsun, işte bir yere gidiyorsunuz, karşılıklı paylaşım ama şöyle karşılıklı paylaşım. O da seninle birlikte olmak istiyor ve seni seçiyor aslında erkek olarak. Sen de onu kadın olarak seçiyorsun. Güzel bir şey bu. Karşılıklı paylaşım iyi bir şeydir. Ama ilgi alaka demek sadece o böyle bir kraliçeymiş, Afrodit'miş gibi sen böyle ona işte ee, kutsal bir canlıymış gibi davranman, bu yanlış. Orada kendini gerçekten ilgi ve alakanın odağına koyan kadınlarda bir problem vardır. Çoğunlukla bunların böyle ne hobileri var, ne doğru dürüst arkadaşları var. Arkadaşlıkları bile yüzeysel olacaktır. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Bu kadar e, attention whore derler buna İngilizce'de. İlgi alaka, e, ilgi alakaya çok ihtiyacı olan kadınlar bir kırmızı bayrak oluşturur aslında. Onlara çok dikkat etmek lazım. Bunlardan uzak durmak lazım. Çok fazla ilgi alaka, illa kadını elimde tutayım diye ilgi alakayı aşırı boyutlarda vermenize gerek yok. Çünkü problem şu. Bu bir bağımlılıktır. Ve bütün bağımlılıklar gibi, bütün böyle madde bağımlılıkları gibi aynı etkinin oluşabilmesi için doz artışına gitmek lazım. Nasıl yani? Mesela örnek, adam işte bir madde kullanıyor, işte bir atış yapıyor, işte e, mutlu oluyor filan ama bir dahaki sefer aynı etkiyi kafada oluşturabilmek için iki atış yapmak zorunda. Belki ondan sonra üç atış. Bağımlılıktaki tolerans gelişimidir bu. Tamam mı? Bu da aynı şekilde ilgi. Kadın bir resim koyuyor mesela, beş kişi beğeniyor. Aa ne güzel filan diyor. İkinci gün yetmiyor. İkinci, üçüncü gün yetmiyor. Daha da fazla, daha da fazla. Sizden de aynı şekilde. Sen böyle bir şey yapıyorsun iyilik olaraktan. Hadi tatile gidelim diyorsun.
Bu sefer bir sonraki tatilde daha fazla istiyor, daha fazla istiyor, daha fazla ilgi. İlgi de böyle aslında. Yapılan iş de böyle. İlgi ve e, aşırı ilgi düşkünü. Bunun çok iyi bir dengesinin olması lazım ama çok fazla aşırı ilgi isteyen kadınlar, kendi başlarına kalamayan kadınlar, e, kendi başlarına kaldıkları zaman bir şeyle uğraşamayan, üretemeyen kadınlar. Bak ben mesela kitap okuyan kadına çok saygı duyuyorum. Oturuyor kendi başına. Tamam senin de işin var. Açmış hemen yanında kitabı var. Kitabını okuyor filan. O kadından bir şey olur. <laughs> Ama hiçbir şey yok. Böyle aşkım sıkıldım filan tarzı kadınlar olacaktır. Aynen bu şekilde. Onlardan bir bok olmaz. Ben Doktor Redpill.